Bismillahirrahmanirrahim. Artık sonbaharın ürünlerini toplayalım. Salatalıklar kurumaya başladı. Allah bereket versin. Kökünü çıkarmayacağım. Bakalım yeniden olacak mı? Yanmazsa olacak. Yanarsak şansımıza, kısmetimiz bu kadarmış. Allah bereket versin. Karpuzun son hali. Ay maşallah, lahanalar da büyüdü ama tırtıl bastı onları sanki. İlaç da atmadım. Biberler çiçek. Biberlerimizin hepsini kurt bastı. Hiç olmadı. Koyunlar da hemen yan tarafta. Acı biberlerimiz. Tekrar şişe dolduracağım. Biraz şöyle acılardan alayım. Kırmızılar kalsın. Makinaların her malzemesini yıkadığımız için bunları yıkarken hiç aklıma gelmedi. Bunları tamamlayacağım şimdi.
Bizim daha önce sağım makinemiz yoktu. Sağım sistemi kurduk ya. E, ondan bunlar da ister istemez tabii ki yağlanıyor. Koyun sütü yağlı olduğu için hepsi iç içe girdi. Onları da birbirinden ayırmak biraz böyle yıkarken ayırsaydım keşke, hiç düşünemedim onu. Bilmiyorum, sağım makinesinin kafasını söküp de yıkayanlar varsa bana yorum yazsın. Gerçekten yorum yazsın, bekliyorum. Hani kolaylığı varsa ben de öyle yıkayayım. Kafalarında çünkü çok yağ kalıyor. Beyinlerinde. Bu da yanlış takılmış. Hı. Eşim biraz yanlış taktı. Bunun daha bir kolaylığı varsa gerçekten yorum bekliyorum. Bu beyinlerinin yağsını çıkarmak için ben de hani alışayım öyle. Yapıyorum onları. İnanın hepsi kademe kademe parçaların. Bak şimdi oturtmaya başladım. Bunlar yine böyle şaşırdım.
Vallahi yaptım yapamadım. Hepsini atacağım. Bak. Zorlanıyorum işte, bunu demek istiyorum. Yamuk oldu. Tam oturtmam lazım ki hava kaçmaması için. Çünkü sağım yapamayız o zaman. Tamam, şimdi yeni olmadı. Vallahi takamadım onu. Bu oturmadı. Oturdu. Bunu deneyeyim. Belada tıkandık. Vallahi bunda takıldım. Bunu ayrı koyacağım. Hmm. Onun lastiği tam oturmamış. Şimdi anladım. Dur bakayım. Evet, gerçekten de lastiği oturmamış. Lastiği mi yanlış taktım acaba? Evet. Lastiğini yanlış takmışım onun. Kırmızı lastiğini. Sonunda başardım. Gerçekten bir mucize. Yani bunları söküp takmak da ayrıyetten bir bela. Lastiği böyle takılması lazımmış.
Arkadaşlar bu işleri yapan gerçekten tam detaylı göstersin. Ee, bazen bir şeyi araştırırken YouTube kanalına giriyoruz ya. O zaman bilelim ki işin gerçekten hani dört dörtlük verildiğini, herkes bir eksiklik veriyor. Eksik olmasın. Bizlerin de işine yarasın. Biz de bakıyoruz. Sonunda becerdim. Lastiğin bu tarafını değil de bu tarafı böyle içe oturacak. Orada biraz şeyi var. Bak onu takıyorum, bunu unutuyorum. Lastiğinin neresi? Bunun içinde biraz yeri var, tam oturtma. Böyle olursa ters oluyor. Ama o küçük yerini yukarı getirdiğin zaman oturuyor. O zaman sıkıntı yaşamıyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bunları da takacağım. Takarken de çekmeyeceğim. Çekerken çekmeye yerim yok. Uğraşmayacağım. Kanalıma abone olun. Hani bilgi vermeyi de bizlere unutmayın. Hani biz bildiğimiz kadar bilgi veriyoruz. Bu beyinlerin yağlı kalmaması lazım. Bu içleri, buraları tamamen yağlı kaldığı için süt kesilme yapar. Ama mecbur sökmek zorundayız. Kaynar suyla yıkamak ve deterjanla. Hani sadece onun keskin ilaçları işe yaramıyor. Gerçekten de yaramıyor. Biz ilaç aldık. Ee, buradaki bunların burasında bak biraz dışarıdan güneş ışığı vuruyor. Aydınlık. Ee, buralarında yağlar tamamen tıkanıp bu içinde bocalanıyor. Orada kaldığı için de kötü oluyor. Gerçekten hani e, birbirimize bu işlerde gerçekten faydalı olalım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.